İyi de işimi nasıl yaptığımı göremedi ki.
Hadi sen depodan istediği şeyi getir. Bir şey demeyecektir. İşine sahip çıktığını görsün yeter.
Efendim anne.
Eda, akşam yemeğine Tolga ile birlikte geliyorsunuz değil mi? Bir sürü hazırlık yaptık ona göre.
Bu akşam diye konuşmamıştık ki.
Dün baban gelip öpsün elimi dedi ya. Sıcağı sıcağına olması daha iyi. Yoksa Tolga bir şey mi dedi?
Yok, ne desin?
E tamam işte. Hadi fazla gecikmeyin.
Tamam anne.
O şirketle ilgili bütün bilgileri istiyorum. Evet, teşekkür ederim. Zahmet oldu, ben alırdım. Biri geldi galiba. Bir ses duydum. Ben hemen bakıp geleyim.
Benim yerime Eda'nın olmasını isterdin değil mi? Ama bu asla olmayacak. Daima benimle olacaksın. Senin çocuğunun annesi ben olacağım.
Eda Hanım son kontrole geldiğinde bebek altı haftalıktı. Herhangi bir yanlışlık yok.
Buyurun Harun Bey.
Neredesin Tarık?
Eda Hanım'ın yeni iş yerinin önündeyim.
Tamam. Onu izlemeye devam et. Ama bundan sonra bir güvenlik tehdidi dışında bana kesinlikle bilgi vermeyeceksin. Onun hakkında hiçbir şey duymak istemiyorum.
Nasıl isterseniz Harun Bey.
İşte istediğin oldu Eda. Her şey bitti artık. Buraya kadarmış.
E hadi anlat artık, tam olarak ne söylediler?
Arayacaklarmış işte. Aradıkları kriterlerin hepsi bende mevcutmuş. Oldu gibi yani.
Süpermiş be oğlum. Ben de şu suratının halini görünce iş olmadı falan sandım. İnsanın yüzü bir gülmez mi ya? Eda ile konuşabildin mi?
Söyleyecek bir şeyim kalmadı ki. O kararını çoktan vermiş.